Evet, Clio 4 2018 ikon paket. Araçta malum rüzgar sesi olduğu için bunlar da kronik cam kenarındaki fitilden veya başka yerlerden. Bunları kesmek için ufak tefek yöntemler videolarda var, yani çeşitli olarak var ama ben genel olarak onları topladım. Fikir versin diye de YouTube'a atacağım muhtemelen. İlk önce bez bant dediğimiz banttan şuraya sararsanız ince bir tabaka bu kapılardaki ve bagajlardaki oynamaları kesiyor. Ön kapı, arka kapı, bagaj ayağı, kaputun orası. Koltuklara yatırdığın zaman koltukların birleşimindeki demir de dahil yaparsanız iyi olur. Ayrıca şu fitil uygulaması olarak da şöyle bir şey yaptım. Bu internette N11'de veya başka yerlerde satılan büyük D fitili var. Ondan uygulamasını yaptım. Sesi muazzam şekilde kesti. Şu içe de uyguladım ekstra incesinden. Bu küçük D soldaki, sağdaki de büyük D. Şöyle alttan devam edip şuradan şu şekilde geçirdim. Ve muazzam şekilde sesi kestiğini söyleyebilirim. Bunu aynı zamanda kaputun içine de yaptım. Kaput bölgesinde de kaputun üstündeki demir kısmını da etrafına bir tur geçtim. Sesi muazzam kesti. Aklınızda olsun. İyi günler.